Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Esiroğlundan size merhaba. Takipçilerim. Bakın görüyor musunuz? Bahar gelmiş de geçiyor bile, görüyor musunuz? Ne kadar güzel etraf yemyeşil, şuralara bak. Ellerimde hep çamur kazıyorum burada. Böyle işte. Bakın tarlamı görüyorsunuz mu? Gelemedim. 2 aydan fazla oldu. Ramazan'dan sonra hiç gelmedim. Hastaydım. Sürekli tansiyonum çıkıyordu. Dedim bugün bir gidip bakayım. Baktım ki abo, çok iş var burada, çok. Bakın lahanalarım hep çiçeklemiş. Şu aşağıda rokalarıma bakın, şu güzel parlayan yer var ya şurası. Çiçekli görünen yer. Orası da roka. Oraya roka dökülmüştü. Onları şey yapacaktım. Toplayıp da getirip aşağı salataya koyacaktım. Geç geldim, onunla da tohumladı. Bu rokalarım o kadar bereketli, o kadar iyiler ki. Yine demiştim size bir videomda. Bakın ha, şurada da çiçek açmış. Çiçekliyor, dökülüyor, oluyor gene çiçekliyor. Öyle öyle yani dönüp dönüp duruyor maşallah. Aşağıda lahanalarım vardı, onları toparlayamadım. Hep çiçekledi, tohumladılar, olsun. Onları da tohum yapacağım. Öyle işte arkadaşlar, iş çok, iş çok. Bu kadar işi tek başıma yapamayacağım. Nasıl yapacağım bilmem. Bırakıp kaçacağım. Güneş var şimdi bak. Az önce yağıyordu. <laughs> Bakın güneş görüyor musunuz? Az önce bir yağmur yağdı. Burada birazcık taltalandım. Böyle kazıyordum, kazmayı bıraktım. Buraya da dedim getirdim birkaç tane çiçek mısır ekeyim dedim. Tarla ekmeye daha yetişemedim. Kaç tane çiçek mısır olsun bari. Tarlayı da tazelik ekeceğim ama. Şimdi burası olsun. Burada kara kışa kadar, kar yağana kadar her şey olur. Ama kurak oluyor. Yani kurağa dayadığı için vermiyorlar. Ha şimdi yer ne güzel. Bak görüyor musunuz? Toprak yumuşak. Normalde toprağın altı da üstü de bir oluyor arkadaşlar. Kupkuru. Görüyor musunuz? Her gün yağıyor maşallah. Ekmek gibi toprağımız var bizim. Toprağımız çok iyidir. Ama ya zamanında ekeceksin, yetiştireceksin ya da sulayacaksın. Öyle işte, başka bir şey alamazsın. İşte böyle. Gelin bakalım patateslerim de var mı? Bakın patateslerimin de ayıklamaklığı geçti. Hangi bir işi yapayım ben? Bu işler öyle tek bir kişilik iş değil. Yavaş yavaş yapıyordum da arkadaşlar. Hastayım, cesaret edip gelemiyorum. Öyle işte.
Bakalım patates var mı? Ha, <laughs> evet. Yerim senin balını maşallah. <laughs> Gördünüz mü taze patates? Sizin balınızı yerim. İnsan böyle yaptığını, verimini görünce ne kadar mutlu oluyor biliyor musun? Çok mutlu oluyorum. Bir de uğraşıyorum, hiçbir şey alamıyorum. O zaman da bayağı strese giriyorum. Ama yapacak bir şey yok. Herkes Allah. Her şey Allah'ta. Veren de Allah, vermeyen de Allah. Allah Teala verirse olur, vermesi olmaz. Biz sadece dikiyoruz. Bak eskisi de burada. Ha, küçücük o büyüsün. Hemen bakalım. Bunlar erken bile 40 günlüktüler. Geç diktim onları. Bak. <laughs> Yerim sizin balınızı. Sizi verene kurban, verene. Sizi verene. Daha küçücük küçücük. Bakın. Burayı da bir şey eşmiş. Porsuk mu ne eşmiş bak. Açmış patateslerimin dibini. Manyak porsuk. Sen benim patateslerimde ne istiyorsun? Kapatalım onları. Hı. Sen benim patateslerimle niye uğraşıyorsun? Öyle işte böyle eşya alabildiğine var. Bakın şurada baklalarım var. Topladım onları. Çok iş çok burada. Burası hep böyle patateslik. Ayıklaması geldi geçiyor. İnşallah sağlık olsun da. Bakın, he. Bakın bir tane göstereyim size bakın. Dereotu. Dereotu da aynısı. Bunları da buraya gelmiş ekmiştim. Dökülüyorlar, tekrar oluyorlar mübarek. Trabzon'da yetiştiremedim. Oh mis mis. Gördünüz mü? Şurada da baklalarım var. Baklalardan dereotu güzel yemek olur. Zeytinyağlı. Ben öyle çok yapmıyorum da yapanlar çok güzel diyor. Ben geçen tavasını yaptım. Bak görüyor musun? Maşallah. Trabzon'da komşu istedi benden de bir tanecik bulamadım vereyim ona. Bak burası dolu. Gelmesem kartlayacaklar. Gene tohumlanıp dökülecekler. Öyle işte. Bu iş böyle uzun sürer arkadaşlar. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Like atmayı, yorum yapmayı, bana bol bol yorum atın, bol bol like'lar atın bana. Reklamlar da izleyin arkadaşlar. Reklamlarda atlamayın. Ha şimdi pek keseyim. Kapatırken geldi aklıma. Hiç para yatmıyor bana. Azıcık yatıyor. Birazcık canlandıralım burayı. Hadi, hadi takipçilerim. Sizi bekliyorum. Hadi. Hadi hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.